Zengin insanlar tesadüfen zengin olmadı. İşte onların her gün yaptığı 5 alışkanlık. 1. Erken uyanırlar. Sabah 5'te kalkar, günü planlar ve harekete geçerler. Güne erken başlayan öne geçer. 2. Her gün okurlar. Kitap, makale, biyografi, zihinlerini sürekli beslerler. Çünkü bilgi en büyük güçtür. 3. Hedef koyarlar. Ne istediklerini bilirler. Kısa ve uzun vadeli hedeflerle ilerlerler. Hedefsiz başarı olmaz. 4. Zamanı boşa harcamazlar. Sosyal medyada saatler geçirmek yerine zamanı yatırım gibi kullanırlar. Zaman paradan daha değerlidir. 5. Sağlıklarına dikkat ederler. Beslenme, spor, uyku, bedenlerini zinde, zihinlerini net tutarlar. Çünkü sağlıklı bir zihin, sağlıklı bir bedende yaşar. Sizin alışkanlıklarınız neler? Unutma, zenginlik önce alışkanlıklarda başlar. Sen de bu 5 alışkanlığı hayatına kat. Başarı her gün attığın küçük adımlarda gizli. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.